Ben Sakarya'dan Mert. Size bir sorum olacak. Sizce bu dünyamızda yaşayan insanların kaçı cennete gider, kaçı gitmez?
Güzel yüzüm, sen çok efendisin. Kız arkadaşın da çok efendi. İkiniz de nur gibi tertemizsiniz. Bilmiyorum, belki kardeşi de olabilir. Tam anlamadım ama e, Allah ikinizin de nurunu artırsın. Allah ikinizi de cennette bana kardeş etsin. Ee, güzel yüzüm, şimdi biz bakıyoruz da bu insandan hangisi gerçekten insan, hangisi gerçekten insan değil bilemeyiz. Şimdi bize bir film göstertiliyor, film. Bildiğin film. Ee, bu filmdekilerin bir kısmı gerçek. Ama bir kısmı değil. Onu ahirette bileceğiz. Cennette karşılaştıklarımız gerçek olanlar olacak. Cennette karşılaşmadıklarımız da gerçek olmayanlar olacak. Ama cennet o kadar kalabalık ki yani kalbimizi doyuracak derecededir. Yani sevdiklerimizden orada olacağız. Cehennemde çaka çaka doludur, taşacak derecede dolu. Allah diyor ki doldun mu diyor. Ya Rabbi daha yok mu diyor o da cehennemde. O kadar çok. Bizi onlar ilgilendirmez cehennemdeki. Biz sadece ibret alırız. Biz cennetteki dostlarımıza bakarız. İnşallah.